Merhabalar, ben medyum astrolog şifacı Ferdi Bozduman. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi iletiyorum. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp randevu alabilirsiniz. Ben bugün yasak aşk, yani evli sevgilinizle ilgili bir video yapma kararı aldım. Böyle bir istek gelmiş bayağı bir Utku Bey'e. Ben de değerlendirmek istedim açıkçası. Bakalım neler var, neler yok, bir görelim istiyorum. Umarım güzel bir çekim olur. 15-20 dakikalık. Yani her şeyden önce güzel bir açılım olsun istiyorum. Güzelce iki tane deste kullanma kararı aldım. Tamamlayıcı deste kullanır mıyım bilmiyorum ama bugün bu iki deste beni çok çekti. Bu iki desteyle yapmam gerektiği yönünde bir bilgi aldım. O yüzden enerjilerde bakalım. Zamansız zaman. Aslında bir zamanlı da yapabiliriz bir ara. Yani elim nereye gidiyorsa bugün sol elimi kullanıyorum. Bunu da seçiyorum. Oradan geldi çünkü. Evet, bir bakalım. Evet, bir bakalım. Evet. Şunu da alıyorum. Bir bakalım ne durumdayız, neler var, ne gibi gelişmeler olacak. Ben bunu görmek istiyorum. Bu bir kolektif açılımı. Size özel bir açılım değil. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani size özel açılım olması için kendi DNA alanınıza özel bir açılım yaptırmanız lazım. Bunun için bireysel seans almanız gerekiyor. Bazen öğretemiyoruz insanlara. Ne yazık ki iyi mi anlatamıyorum diye düşüneceğim ama anladığım kadarıyla şeyleri tıkalı, tepe çakraları ve üçüncü gözleri tıkalı çoğu insanın. Kapalı olduğu için de algılamakta sorun yaşıyorlar bazı şeyleri. Pardon, sesten dolayı özür dilerim. Sandalyeyi çektim. Ve doğal olarak ki seans nedir? Biz seans yapıyoruz. Seans nedir? Tarot seansı mı alıyorsunuz? Doğum haritası mı? Yıldızname mi? Kristal küre mi? Manara mı? Dekameron mu? Hangi seansı alıyorsanız benden Yani hangi hizmeti alıyorsanız bu bir seans oluyor. Seans ne demek? Sizinle birebir iletişim halinde görüntülü olarak sizinle güzelce ben anlatıyorum. Sonra siz sorular soruyorsunuz. Sonra sonuç yapıyoruz ve sonlandırıyoruz seansı. Yani bu kadar basit. Yani bakım nedir ya? Arabaya bakım yapılır. Yani gerçekten yani hani bir laf diyemiyorum, bulamıyorum. Bunun okulunu okumuş bir insan olarak kendimden gelen doğal yeteneklerimle beraber bu işin okulunu okumuş olan bir insan olarak spiritüel konuları kastediyorum. Neyin ne olduğunu gayet iyi bildiğimi de düşünüyorum. Evet. Şimdi bir bakalım. Hayırlısıyla güzelce. 4. dakikada başlıyor. Evet. Evet, aldım, aldım. Aldım, tamam. Bakalım bir. Evet. Oh, çok güzel bir pazar gününüz olsun. Gerçekten yolu iyi niyetli olan, niyeti sevgiyle olan herkesin gerçekten yolu, bahtı her şekilde açık olsun ki güzellikler onların olsun diyorum ben. Hayrımıza. İyi niyet önemli çünkü. Ben böyle yapacağım. Her şeyden önce burada derin bir tutku var, derin bir bağlılık var. Ama burada dişilin gerçekten sevgisinin daha yüksek olduğunu görüyorum. Burada özellikle dişilin daha böyle kalbe odaklı olduğunu görüyorum. Ama eril enerji daha böyle cinselliğe odaklı olmuş. Daha böyle cinsellik odaklı yaşamak istemiş. Özellikle de kendi evindeki belki eşiyle olan performansının düşmesi, aralarına soğukluk girmesi, artık hani birbirlerini bir kardeş gibi görmelerinden dolayı, yani zaten kardeş gibi de görmeleri de bir problem. Bir sefer o insanları hiçbir şekilde birbirinden ayıramazsınız zaten. Onu da bir belirtmek istiyorum. Belirtmek durumunda olmak istedim. Ve doğal olarak ki kendini kanıtlama isteği, cinselliğini dışarıda başka bir yere gösterme ihtiyacında olmuş olabilir. Hatta nasılım, iyi miyim, böyle iyi miydi?
Nasıldım gibisine gibi kendini hep bir kanıtlama arzusunda olduğunu görüyorum eril enerjinin. Yani burada bu aşkta, bu yasak aşkta gelen açılımda daha aktif olarak bana dişilin daha duygusal olduğu, daha samimi, daha içten sevdiği ama eril enerjinin sadece cinsel performansını ve cinsel arzusunu gösterme üzerinde olduğunu görüyorum. Bu açıdan da bir vebal oluşmuş bir durumda, bir vebal oluştuğunu ben söyleyebilirim. Bir karma oluşturmuş. Ama bu tarafta tabii ki şeyi de bırakmıyor, dişili de bırakmıyor, etmiyor, etmemiş uzun bir süre. Şimdi ayrı kalanlar var, kısır döngü içinde olanların baskın olduğu bir zaman dilimi gözüküyor. Burada parayla ilgili problemler de geldi. Parayla ilgili bir sıkıntılar da var. Yani gerçekten parasal olarak da bir düzen değişiminin olduğunu görüyorum. Eril enerjinin parayla da ilgili bir takım sıkıntıları var. Belki dini nikah da yapmak istedi. Eğer taraflardan biri bekarsa, mesela atıyorum dişil bekarsa dişiline dini nikah da yapmak istemiş olabilir ama dediğim gibi hiçbir geçerliliği yoktur. Çünkü hiçbir dini nikah hiçbir kadının diğer eşin rızası olmadan zaten geçerli kılınmıyor. Sadece kendini kandırma olur. Allah'ı kandıramazsınız. Bir de belediye nikahı olmadığı zaman dini nikahın hiçbir önemi yok açıkçası. Bunu kabul edin ya da etmeyin. Bu sizin kendi yaşam biçiminiz, kendi yaşam tercihiniz. Kendiniz eksilerini ya da artılarını kendiniz yaşarsınız. Çünkü benim amacım, her zaman söylüyorum, yol göstericilik. Yani rehberlik için varız biz. Bu yola giderseniz şu olur, şu yola giderseniz bu olur. Ama siz buna rağmen biz size diyemeyiz ki illa buraya gideceksiniz diye demiyorum. Bir de burada enerjiler çok karıştığı için, enerjilerin karışmasından dolayı eril belki bu işte yani bazı şeyleri çözüp hani tamam biz yolumuzu devam edebiliriz, ben kendi konfor alanımı bozayım, kendi aile düzenimi bozayım diye düşünmüş olsa da oraya giren kötü enerjilerden, kötü toksit, yani büyü enerjisine toksit enerji denir. Bu toksit enerjilerden dolayı da açıkçası birbirinize koptuğunuzu ve yaklaşamadığınızın sinyallerini bana veriyor.
Özellikle bencillik çok söz konusu, çok kendine odaklı burada eril enerji. Dişil de kendine odaklı, kendi duygularına saplanmış bir durumda olarak gördüm. Yani siz biz olamıyorsunuz. Bir türlü biz olamama probleminiz var. Tam olarak kopmamışsınız, kopmamış olsanız da biz olamama problemi ben görüyorum. Evet, yani burada gerçekten eğer ki bu insan isteniyorsa çok iyi bir savaşın verilmesi gerektiği, mücadelenin verilmesi gerektiğine dair bana bilgiler geliyor. Bu yönde bilgiler görüyorum. Ama dişilin duyguları bu açılımda bana daha samimi geldi. Erillerin o kadar samimi gelmedi bana. Çok ilginç. Benim bir yakınım, yani bir yakınım, benim akrabam değil, bir tanıdığım, yıllardır tanıdığım birisi. Eşinin mesajlarını yakalıyor beyefendinin ve tamamen ayrılma kararı veriyor ve çok ciddi bir şekilde bu kararı, bu mücadeleyi veriyor. Ama dişil bu hanımefendi bunu istemesine rağmen eril bu duruma hiçbir şekilde yanaşmadı. Ne yaparsa ne ederse, yani neredeyse hanımefendiye zarar verecek duruma geldi karısına, eşine, yani kızına şunu yaparım, bunu yaparım. Niye madem diğer beraber olduğun kadına işte yakında boşanacağım, edeceğim, işte konuyu açacağım diye bunlar da yazılı edili. Adam şimdi süt liman, biliyor musunuz? Yani gerçekten karısının etrafında pervane dönüyor. Yani hani yok işte karımdan korkuyorum, yok şundan korkuyorum, yok bundan korkuyorum, yok çocuğu bekliyorum. Bunlar çoğunlukla hikaye olmuş oluyor. Yani gerçekten onu söyleyeyim. Bir de çok ilginç bir şey. Bazen erkekler boşanma girişiminde bulunuyor. Olabilir. İnsanların ilişkisi bitebilir ama benim bir ilkem vardır. Dediğim gibi ben kimseyi yargılamam. Bir ilişki bitiyorsa, bitmişse onu devam ettirmenin bir anlamı yok. Hayatına başka birisini almadan önce git arkadaşım boşan karından ya da kocandan. Ona göre yolunu çiz, yaşamını çiz ki bir karma, bir vebal oluşmasın. Sonra güzel başlayan ilişkilerde çok büyük hüsrana dönüşebiliyor. Yani bazı maddi oyunlardan, maddi hilelerden, bazı parasal hilelerden birçok insan konfor alanını bozmadan her şeyin rahatlıkla kendi önüne gelmesini bekliyor. Ne diyebiliriz ki?
Hazır keyfim yerindeyken bakayım dedim. Az önce de kahvemi içtim. Sizler de kahvenizi içerek açılımı izlerseniz umarım. Bakın aslında burada bir bağ var. Burada kuvvetli bir bağ da olabilir sizin aranızda diyor. Yani gerçekten çok iyi bir sürece, çok iyi bir döneme geçebilirsiniz. Beraber biz olabilirsiniz. Ama eril enerjinin gerçekten size odaklanması lazım. Eril enerjinin gücünü göstermesi lazım. Size karşı koruyucu olması lazım. İlişkinize karşı koruyucu olması lazım ki bu karmaşak, bu karmaşalı, fırtınalı, çileli, size ızdırap veren noktalardan kurtulabilirsiniz diyor. Yani emek vermesi lazım. Çok büyük bir emek vermesi lazım. Yani sizi koruması, kollaması lazım ama ilişkinizi eril enerji koruyucu şekilde davranmamış diyor. Aslında uzun ömürlü olabilecek bir ilişki. Tüm zorlukları beraber geçebileceksiniz. Birbirinize uğur getirebileceksiniz. Birbirinizi koruyabileceksiniz. Ama koruyabileceğiniz gözüküyor. Ama tüm bunlara rağmen yani bir laylaylom dayanma, bir kendini böyle burada gerçekten toksit enerjiler var. Bu ilişkinin şifalanması da gerekiyor. Hep çıkıyor benim kolektif açılımlarımda. Belki medyum olduğum için, belki bu noktalardan dolayı. Ama adam gerçekten buradaki eril taktik uzmanı, yani tam bir strateji uzmanı. Her zaman kendini aklıyor, her zaman karşı tarafa bir kabahat atıyor. Kendindeki hataları da hiçbir şekilde görmüyor ve göremiyor. Yani bunu söyleyebilirim. Bu noktada bir bilgi geliyor benim önüme ve doğal olarak ki de bu olduğu zaman da bazı şeyler dengesini yitiriyor. Dengesini yitirmeyle beraber de derin hüsranlar ve derin hüzünler oluşuyor. Bu da sizi bitiriyor, sizi tüketiyor ve sizin kendinizi çaresiz hissetmenize sebebiyet veriyor. Yoksa evet, aydınlık yarınlar var. Burada başka yasal sıkıntılar var. Boşanma değil, başka bir yasal sıkıntı da gördüm. Burada gerçekten karanlık bir enerji var. Yani kara delik gibi buradaki eril enerji ya. Veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz. Dolduramıyorsunuz. Doymak bilmiyor yani. Tam bir kara delik. Sadece emiyor, sadece çekiyor ve verdiğinizin hiçbir şekilde karşılığını da göremiyorsunuz. Yani tek taraflı bir fedakarlığa dönüşmüş artık burası. Hani İhtiyacınız olduğu hiçbir zaman ondan korunmaya ihtiyaç duyduğunuz hiçbir noktada onu bulamadığınızı ben görüyorum. Bana bu yönde bilgiler geliyor. Bu yönde bilgiler gözüküyor. Ve son olarak sonuç yapmadan önce sonucu 3 kartla yapacağım çünkü. Bir dakika, bir tamamlayıcı kullanalım madem. Evet, bir tamamlayıcı kullanalım. Evet. Bir tamamlayıcımızı da kullanalım son olarak. Evet. Evet. Bu arada yollarımı ayırdığım danışanlarım oldu artık birbirimizle. Hepsinin yolu aydınlıkla, sevgiyle açık olsun. Bana güvenip benimle yolu aldıkları için, beraber çalıştıkları için onlara çok teşekkür ediyorum. Özellikle bir tanesi var ki Ankara'da benim çok kıymet verdiğim bir insan, çok beyefendi, çok düzgün bir insan. Allah yolunu, bahtını kendisinin açık etsin. Bir bey daha var Samsun'da, bir bey daha var Denizli'de. Büyük konumlarda oldukları için isimlerini söyleyemiyorum. Sıradan danışanlarımızın da isimlerini söyleyemiyorum. Benim için ama tüm danışanlarım, durumu, meslekleri ne olursa olsun hepsi çok kıymetli yerlerde. Bana karşı iyi niyet besledikleri sürece. Yoksa tahttan indirmeyi bilirim herkesi. Benim böyle bir noktam vardır. Çünkü karşınızdaki insanı değerli kılan sizin ona verdiğiniz değerden dolayı değer kılar. Bir insanınız gözünden düştüğü zaman sizde de öyledir. Yani başkalarınca o kıymetli de olsa sizin için hiçbir şey ifade etmiyorsa tırışka, yani vız gelir vız gider. Ama Ankara'daki bey, bunun yanında Samsun ve Denizli'deki beyefendi, karı koca gelmişlerdi ve hanımefendi. Çok kıymetli insanlar ve Londra'daki bir danışanım yine aynı şekilde Almanya'daki bir danışanım. Yollarımızın ayrıldığı kişiler oldu böyle. Bir iki tanesiyle de önümüzdeki günlerle ayrılacak. Vazifemizi tamamlamış oluyoruz birbirimizin hayatında. Allah ayaklarına hiçbir zaman taş değdirmesin. En güzel şekilde güzel bir yaşamları olsun. Onlarla beraber ben de çok şey öğrendim onlarla çalışırken. Onlar da benden öğrendi. Karşılıklı birbirimize bir sürü katkıda bulunduk. Allah ayaklarına taş değdirmesin derken şimdi sonucumuzu yapıyoruz. Burada Eril enerjinin iyice bir kendini dinlemesi ve tamamen kendinden emin bir şekilde hareket etmesi lazım ki bu yasak aşktaki acı ve ızdırap sevince dönüşsün diyor efendim. Eğer ki bunu yapabildiği takdirde gerçekten ferahlama ve rahatlamanın olacağını gösteriyor. Efendim ben medyum astrolog şifacı Ferdi Bozduman. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar alabilmek için Instagram veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp DM üzerinden mesaj atabilirsiniz. Menajerim size, yani asistanım Utku sizlere yardımcı olacaktır. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın.